Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda acil durumlarda kullanılması gereken kelimelerden bahsedeceğiz. Türkçe, İngilizce ve Fransızca olarak bunları dile getirmeye çalışalım. İsterseniz Fransızca olarak başlayalım. À l'aide, à l'aide, à l'aide. Help, help, help. Yardım, yardım, yardım. Cours, cours, cours. Run, run, run. Kaç, kaç, kaç. Au feu, au feu, au feu. Fire, fire, fire. Yangın, yangın, yangın. Faites attention, faites attention. Be careful, be careful, be careful. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın asla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Saygılar, selamlar.